Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de Altay Bayındır sevinci yaşanıyor. 23 yaşındaki kalecinin lige verilen arada takımla birlikte çalışması bekleniyor.
Fenerbahçe'de Altay Bayındır takıma dönmeye hazır. Bir aydan uzun bir süredir bireysel olarak saha çalışmalarını sürdüren genç kaleci tamamen hazır duruma geldi. Bu süreçte 17 maç kaçıran Altay'ın Antalya kampıyla birlikte takımla çalışmalara başlaması bekleniyor. 23 yaşındaki kaleci 30 Ekim'deki İttifak Holding Konyaspor maçında omzundan sakatlanmış ve ameliyat olmuştu. Altay Bayındır geçen sezonda bileğindeki kırık yüzünden 6 maç kaçırmıştı. Sakatlığı bulunan diğer oyuncu Mert Hakan Yandaş'ın da antrenmanlara başlaması bekleniyor. Hasta oldukları için Sivas'a götürülmeyen Ferdi Kadıoğlu ve Mesut Özil gecikmeli olsa da kampa katılacak. Demir Grup Sivasspor maçında sakatlanan Filip Novak'ın tedavi süreci ise devam edecek.
Fenerbahçe'den Bafetimbi Gomis bombası. Süper Lig'de bu sezonda istenilen performansı yakalayamayan Fenerbahçe ve Galatasaray, teknik direktör değişikliklerinin ardından gözlerini ara transfer dönemine çevirdi. İki takımın da golcü takviyesi yapmasına kesin gözüyle bakılırken, Fransız basınından flash bir iddia ortaya atıldı. Al Hilal'den ayrılan Bafetimbi Gomis için Fenerbahçe ve Galatasaray devrede başlığıyla verilen haberde, sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olmasına rağmen takımıyla yollarını şimdiden ayıran Gomis'in Türkiye'ye dönebileceği, ayrıca Katar'dan da Al Rayyan'ın talip olduğu belirtildi. Gomis'in menajerinin sözleşme feshi için kulüp yönetimiyle anlaştığı belirtilirken, Fotomac.com, TE'nin aktardığı bilgilere göre Fransa'dan talibi çıkmayan Gomis, Fenerbahçe ya da Galatasaray'a gidebilir. Fenerbahçe'de Tiquinho Soares transferi hamlesi. Ara transfer sezonunda kadrosuna mutlak bir golcü takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe, rotasını Yunanistan'a çevirdi. Sezon başından bu yana Serdar Dursun ve Mergim Berisha'dan verim alamayan Fenerbahçe, Brezilyalı golcü Tiquinho'yu istiyor. Yunan basınında yer alan bilgilere göre Fenerbahçe, Tiquinho Soares'i kadrosuna katabilmek için Olympiakos'a resmi teklifini yaptı. Haberde Fenerbahçe'nin Olympiakos yetkililerine, Tiquinho için satın alma opsiyonsuz kiralama teklifi yaptığı ifade edilirken, Sarı lacivertlilerin kiralamak için herhangi bir ücret vermek istemediği de kaydedildi. Sadece oyuncunun maaşı ödenecek. Tiquinho Soares daha önce Brezilya ve Portekiz liglerinde forma giydi. Öte yandan 2016-17 sezonunda Porto'ya 5,6 milyon euroya transfer oldu.
Tiquinho Soares'in güncel transfermarkt fiyatı 6 milyon euro. Bununla beraber golcü futbolcu, Olympiakos formasıyla UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ağlarını da sarsmıştı. Fenerbahçe'de Diego Rossi'nin koronavirüsü testi pozitif çıktı. Uruguay Futbol Federasyonu, Fenerbahçeli futbolcu Diego Rossi'nin koronavirüsü testinin pozitif çıktığını açıkladı. Uruguay'ın 2022 Dünya Kupası Güney Amerika elemeleri kapsamında oynayacağı Paraguay ve Venezuela maçları öncesinde yapılan rutin Covid-19 PCR testleri sonucunda, Fenerbahçeli futbolcu Diego Rossi'nin testinin pozitif sonuçlandığı duyuruldu. Vitor Pereira Fenerbahçe'ye 20 milyon sterlin kazandıracak. Beşiktaş derbisinde alınan beraberliğin ardından Fenerbahçe'den kovulan Vitor Pereira, İngiliz ekibi Everton'un başına geçiyor. Ada basınından Daily Mail'in haberine göre, Premier Lig ekibinin sahibi Fardah Moshiri, Vitor Pereira'yı vizyoner olarak görüyor ve takımın başına getirmek istiyor. Taraflar arasında görüşmelerin sürdüğü Portekizli teknik adamın, Rafael Benitez'in koltuğuna oturmasının an meselesi olduğuna vurgu yapıldı. İngiliz basını ayrıca, Vitor Pereira'nın Everton'la anlaşması halinde Çin'den Fenerbahçe'ye transfer ettirdiği Kim Min-jae'yi de Everton'un kadrosuna katacağını yazdı. Haberde Everton, Kim ile bağlantılı ikinci kulüp, Napoli'de ay başında oyuncuyla ilgilenmiş ama Fenerbahçe reddetmişti. Fenerbahçe, Güney Koreli oyuncu için 20 milyon sterlin istiyor, ifadeleri yer aldı. Fenerbahçe'den forvet sürpriz transfer. Sinan Gümüş takasla gidiyor. Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunda inişli çıkışlı grafiğiyle zirveden uzak kalan Fenerbahçe'de gözler transfere çevrildi. Fenerbahçe'de öncelikli hedef oyuncu satışı gerçekleştirmek ve ardından sol bek ile forvet bölgesine transfer yapmak. Ajans Spor'dan Aygün Özipek'in haberine göre Fenerbahçe, Fatih Karagümrük forması giyen Alexander Pesic'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Süper Lig'de attığı 12 golle krallık yarışında birinci sırada yer alan 29 yaşındaki Sırp forvet için Fenerbahçe devreye girdi ve İstanbul temsilcisine teklifini yaptı. Sarı lacivertlilerin Alexander Pesic için teklifi belli oldu. Kanarya, Pesic için Fatih Karagümrük'e Max Mayer ve Sinan Gümüş takasını önerdi. Karagümrük'ün 2,5 milyon euro bonservis ücreti istediği Pesic için başka bir formülde hazırlayan Fenerbahçe yönetimi 1,5 milyon euro Sinan Gümüş seçeneğini de sunacak. Süper Lig'de Antalyaspor başta olmak üzere Göztepe ve Yeni Malatyaspor'un da gündemine olan Sinan Gümüş'ü Fatih Karagümrük Teknik Direktörü Volkan Demirel çok istiyor.
Demirel, Gümüş ile Fenerbahçe'de aynı dönemde çalışmıştı. Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City'nin de istediği Sırp golcü kariyerine İstanbul'da devam etmek istediğini açıklamıştı. Golcü oyuncu yaptığı açıklamada ilgileri için Hull City ve Acun Ilıcalı'ya teşekkür ederim. Futbol kariyerim boyunca hiç bu kadar profesyonel, özverili, dürüst, enerjik ve karakterli biriyle tanışmadım. Ailemle konuştuktan sonra İstanbul'da kalmaya karar verdim. Şunu söylemeliyim ki bugünlerde çok şüphelerim oldu ve çok düşündüm, dedi. Fenerbahçe'de ayrılıklar peş peşe. 6 isim gözden çıkarıldı. Süper Lig'e verilen arada santrfor mevkisine takviye yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi, kadrosundaki yabancı şişkinliğinden kurtulup yeni transferine yer açmaya çalışıyor. Allahyar Sayyadmanesh'in kiradan dönmesiyle yabancı sayısı 15'e çıkan Sarı Lacivertlilerin transfer yapabilmesi için en az 2 oyuncusunu göndermesi gerekiyor. Hull City'ye transferi imzaya kalan Allahyar'ın ardından takımdan gönderilecek isimler merak konusu oldu. Hürriyet'in haberine göre, 6 futbolcuyu gözden çıkaran Fenerbahçe yönetimi, gelecek olan teklifleri değerlendirmeye alıp gerekli kolaylığı sağlamaya hazır. Hull City, Miha Zajc'a talip oldu ancak transferi için yapılan görüşmelerde henüz bir anlaşmaya varılamadı. Karagümrük ve bazı Anadolu kulüplerinin istediği Max Meyer'in de ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Marcel Tisserand için de Fransa'dan Saint-Étienne ve Almanya'dan Hertha Berlin kulüpleri devreye girdi. Fenerbahçe yönetiminin ayrıca gitmek istemeleri halinde Luiz Gustavo ve Jose Sosa'ya kolaylık sağlamaya hazır olduğu ancak iki futbolcunun da böyle bir niyetinin olmadığı öğrenildi. Geçen sezonun yıldızları arasında yer alan ancak bu sezon beklentilerin çok altında kalan Dimitrios Pelkas'ın da gerçek değerini verecek bir kulübün çıkması halinde satılabileceği belirtildi. Ukrayna basınında yer alan haberlere göre Yunan futbolcuya Zorya Luhansk kulübü talip oldu. Zorya'nın dışında Avrupa'dan birçok takımın yakından ilgilendiği 28 yaşındaki ofansif orta saha oyuncusunun Fenerbahçe ile sözleşmesi 30 Haziran 2023 yılına kadar devam ediyor.